Gerdek namazının hükmü nedir? Öncelikle alimlerin ittifakıyla Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den dokuz evliliğine rağmen gerdek namazı kıldığına dair hadis kaynaklarımızda tek bir rivayet yoktur. O yüzden Allah Resulü gerdek namazı diye bir namaz kılmamıştır. Buna sünnettir diyemeyiz alimlerin ittifakıyla. Buradaki alimler arasındaki ihtilaf müstehap mıdır değil midir ihtilafıdır. Bu gerdek namazı Abdullah İbni Mesud radıyallahu anhudan rivayet edilmiş bir namazdır. Abdullah İbni Mesud bu namazı müstehap görmüş, içtihad etmiş, müstehap görmüş ve bunu sahabeye tavsiye etmiş. Racih olan görüş gerdek namazının müstehap olduğudur. Aynı zamanda bu cumhur ulemanın da görüşüdür. Racih olan görüş gerdek namazının müstehap olduğudur. Çünkü bunda çok büyük bir fazilet vardır. Nedir? Burada erkek ve kadın zifafta bulunmadan önce Allah'a subhanehu ve teala bunun karşılığında şükür babından iki rekat abdest alıp, tertemiz bir şekilde abdest alıp iki rekat namaz kılıp sonra da ellerini açıp dua edip o birleşmeden doğacak çocuğun hayırlı olması için Allah'a dua edip şükredip böyle bir iki rekat namaz kılması çok büyük bir fazilettir, çok büyük bir müstehaplığı vardır. O yüzden, çünkü bu zifaf, erkek ve kadının zifafa girmesi Allah'ın çok büyük nimetlerinden biridir. O yüzden burada şükür babından iki rekat namaz kılmak müstehaptır. Gerdek namazı racih olan görüşe göre müstehaptır. Aynı zamanda cumhur ulemanın da görüşüdür bu. Peki asıl önemli olan nokta, Allah Resulü neden gerdek namazı kılmadı? Bundaki müstehaplığına rağmen bu konuda alimlerden iki görüş var. Birinci görüş, bu kuvvetli müstehap olmadığından ötürü Allah Resulü bunu kılmamış. Gerdek namazı kuvvetli müstehaplardan olmadığı için Allah Resulü bunu kılma, kılmayı, kılmamayı tercih etmiş. Bu birinci görüş. İkinci görüş, gerdek namazı yani namaz kılmak, ibadet etmek erkek ve kadın arasındaki cinsel heyecanın azalmasına sebep olacağından ötürü Allah Resulü burada kılmamayı tercih etmiş olabilir. Bu da ikinci görüş. Hakikaten de bu doğrudur. Çünkü gerdekten önce, zifaftan önce erkek ve kadının namaz kılması, işin içine ibadet, namaz girmiş, huşu girmiş, Allah korkusu girmiş olacağından ötürü erkek ve kadın arasındaki cinsel heyecanın azalmasına sebep olabilir. İşte bu İslam'ın istemeyeceği, Allah'ın ve Resulünün istemeyeceği, istemeyeceği, şeriatın istemeyeceği bir şeydir. Belki de Allah Resulü bu sebepten ötürü gerdek namazını kılmamış. Bu da ikinci görüş. Allahu alem. Allah Resulü neden bu namazı kılmadı? Allahu alem.